Ol ve ince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Ya Allah, Bismillah. Beylerim, balalarım, yiğitlerim, çok şükür ki obamız Aydoğdu denen hainin zulmünden kurtulmuştur. Oğlum Alptigin de düşmanlara ve hainlere karşı destan yazmış. Maşallah, maşallah, benim yiğit görklü yiğidime.
Doğrudur beyim. Alptigin Bey'in destanları tüm civar obalarda bile anlatılır. Cümle Türkmen obası Alptigin Bey'i konuşur. Sultanımız Alparslan bile Alptigin Bey ile görüştü. Ordusu ile Karadeniz topraklarına geldi.
Eyvallah beylerim, eyvallah. Lakin bunları yapmak hiç de kolay olmadı. Bana pusu kurdular. Üstüne Kara Hasan Bey'e de pusu kurdular. Lakin Allah çok şükür obaya gelmeden evvel onu da kurtardık.
Maşallah oğul, maşallah. Peki ya Kara Hasan Bey nasıldır? İyidir inşallah.
Destur var mıdır beyim?
Kara Hasan çok şükür iyisin. Gelesin Kara Hasan Bey.
Hasan Bey'im, bakıyorum da tez vakitte ayağa kalkmışsın. Maşallah, maşallah. Seni iyi gördüm ya, gayrı ölsem de gam yemem.
Sağ olasın beyim. Keferenin kılıcı imanımızı yenemedi. Sen de olmasaydın belki çoktan ölmüştüm. Lakin hamdolsun iyiyim. Yaralarım da iyi. Siz beni boş verin beyim. Esas kendinize bakın. Tüm destanlarınız her yerde anlatılıyor. Civar ovalarda Rumları, eşkıyayı nasıl bozguna uğrattın? Hepsi anlatılıyor.
Senin yiğitliklerin de anlatılır Hasan Bey. Tek başına nasıl vuruştuğun, hikayelerin her yerde anlatılır. Hele gelesin, oturasın.
Ah maşallah. Allah birliğimizi daim etsin. Kılıcımız keskin olsun.
İnşallah beyim. Bu arada sizin de saatiniz iyidir inşallah beyim.
Hamdolsun ki çok şükür iyiyiz. Neyse, hele bir durasınız. Gönlünüz şenlensin. Ey Ozan! Vurasın domburanın gamlı tellerine. Ataya külünç, ozan dili çevik olur derler. Bize ata diyarından deyişler diyesin. Diyesin ki destanımız tüm cihan anlatılsın. Ozanım vurasın.
Sancağımı dağa taşa öptürüp, duman gibi şu dağları bürüyüp, deryalara selam resmi yaptırıp, göklerdeki bulut gibi yürüyün. Yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün. Duman gibi şu dağları bürüyün, göklerdeki bulut gibi yürüyün.
Baş eğdi bak oklarının sesine, ya dellerin yıldırımı şimşeği. Çöller gibi kurumağa başladı seni gören cellatların bileği. Yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün. Duman gibi şu dağları bürüyün, göklerdeki bulut gibi yürüyün. Karşıdaki duman çıkan bacadan sen gelmeden iniltiler çıkardı. Gecikseydin mazlumların feryadı, yeri gökü kainatı yakardı. Yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün. Duman gibi şu dağları bürüyün, göklerdeki bulut gibi yürüyün. Yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün.
Efendim, haberler maalesef iyi değil.
Ne oldu asker? Lafı gevelemeden söyle.
Turan Gazi yaşıyor. Üstüne üstlük Kara Hasan da hayatta. Ve Aydoğdu ölmüş. Alptigin beyliği yeniden almış efendim.
Of, hainler. Her işimize çomak sokuyorlar. Şu Alptigin çok fazla olmaya başlıyor. Neyse, Talay Kurt'la mecbur ittifak yapacağız. Ona elçi göndereceğiz.
Beyim, destur var mıdır? Tural Alp geldi.
Gelesin Tural Alp.
Beyim, yeni haberlerim vardır.
Gelsin hele. Haber nedir?
Bizans birlikleri Çaykara Kalesi'ne yardım için gitmektedir.
Ne güzel. O vakit biz de onlara pus atarız. Bu vazifeyi oğlum Alptigin ve Hasan Bey yapacak.
Buyruk senindir beyim.
Ay! Her yerden saldırıya uğradık. Üstelik şu sağ kolum Yamtar da öldü. Her şey berbat oldu. O kıyan Selçuk mudur nedir? Onu bulacağım. Bulacağım. Ve ciğerini söküp atacağım.
Efendim, Tekfur Ricardo elçi göndermiş.
Gelsin. Ne oldu elçi? Ne haber getirdin?
Tekfur Ricardo, Alptigin ve tüm Türklere karşı sizinle ittifak yapmak ister. Size saldırdığı için de özür diler. Bu altınlar ondan size hediyedir efendim.
Güzel. Demek sonunda şu yanık suratlı domuz akıllandı ha? <laughs> Anlaşma kabulümdür. Yeter ki şu Türkler gebersin. Başka bir şey istemem.
Nerede bu barbar Türkler?
Buradayım. Turan Gazioğlu, Alptigin Bey.
Hoş gelişler ola Turan Gazi.
Hoş gördük.
Seni hangi rüzgar attı buraya? Diyesin hele.
Alemlerin Rabbine gitmeden önce son kez geleyim dedim. Seninle nice gazalara katıldık. Zaferler kazandık. Şehitler verdik. Ama bu gözler var ya bu gözler.
Nice ihanetler gördü. Nice ihanetler gördü. Lakin şimdi yeni bir çağ başlayacak.
Demek Gaziler Serdarı Turan Gazi'nin yolu bitiyor ha? Ötüken'den Horasan'a, Horasan'dan Buhara'ya, oradan Semerkand'a ve son olarak Karadeniz olan yolculuğun bitiyor demek. Peki ya karar verdin mi? Varisin kim olacak? Oranın sancağını kim taşıyacak? Karadeniz'de Türkler geliyor kim dedirtecek? Karar verdin mi?
Verdim ya, verdim. Obamı bu topraklarda Türkler geliyor dedirtecek olan yeni bir çağ açacak oğlum Alptigin'dir. Bana karalardan, denizlerden bahsetti. Yeni bir çağ açacak olan oğlum Alptigin Bey'dir.
Maşallah. Yerinde bir karar. Lakin neden Alptigin?
Çünkü oğlum obayı felaketten kurtardı. Rumlara ve Bizanslara korku saldı, destanlar yazdı. Sultanımızın buyruğunu yerine getirdi. Karadeniz'in uç topraklarından bahsetti. O yüzden varisim oğlum Alptigin'dir.
Ne mutlu senin gibi gazilere. Ne mutlu yolunu nizam-ı alem eyleyenlere. Ne mutlu alemleri Rabbi olan Allah'ın yanına gidenlere.
Lakin benim için başka bir yol başlar. O da ahiret yoludur. Hakkını helal edesin. Kardeşim, sırdaşım, karındaşım benim. Hakkını helal edesin.
Ey gaziler serdarı Turan Gazi. Demek sen de Yaradan'a gidiyorsun. Demek sen de alemlerin Rabbine gidiyorsun. Allah bize ahirette de bir eylesin. Allah kararını mübarek kılsın.
Yeni gelen ordularımız yeteri kadar dinlendiler mi? Haçlılar nereden gelirler? Haber aldınız mı?
Ordularımız dinlendi sultanım. Saldırmak için fırsat ararlar. Haçlılar ise İpek yolu üzerinden gelir. Sizin emriniz nedir sultanım?
Onları Malazgirt Savaşı'nda avladığımız gibi avlayacağız. İnlerine gireceğiz, vuruşacağız. Anadolu topraklarının Türk yurdu olduğunu onlara anlatacağız. Ve bir Türk'ün asla pes etmeyeceğini tüm cihana göstereceğiz.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Bizi, devletimizi her türlü kötülükten koru. Şeytanların ve şeytanın ordusuna bize zaferi ihsan eyle. Bize şehadet şerbeti içmeyi nasip eyle. Sen bizi bu ümmet karşısında mahcup eyleme. Anadolu'yu yurt kılmamızı nasip eyle. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena varhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.